Liseliler Uçağa Binerse.
Kardeşim benim de şimdi tuvaletim geldi ya. Ben ne yapmalıyım, ne yapmalıyım ama test de çözeceğim. Acaba uçakta tuvalet var mı ya? Ama şurada şuna da dikkat etmem lazım tabii ki. Şimdi ben sıçarsam uçakta hareket halinde ikide bir de sallanıyor. Şimdi ben tuvalette sıçarken belki e, sıçtım, affedersin, bok başka insanın yüzüne gelir. Şimdi ben ondan korkuyorum ya. Acaba ne yapmalıyım, ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Muavin Bey, Muavin Bey bir şey soracağım da. Şimdi bu uçakta tuvalet var mı? Yani onu söyleyeyim size. Tuvalet varsa var deyin, yoksa yok deyin. Kısacası bu yani. Efendim tabii ki tuvaletimiz var. Tabii ki de uçakta tuvalet olmasa ne yapayım? Uçağından hava boşluğuna mı sıçacağım? Bu kadar da olmaz yani. Tabii ki de var efendim. Ama şurada dikkat edelim. Şunu söyleyeyim önce size. Rica ederek söylüyorum bakın. Rica ederek söylüyorum. Efendim bakın şuna dikkat edin. Sıçarken efendim uçak dengesiz oluyor birazcık. Yani sıçarken tavana sıçmayalım lütfen. Ona dikkat edelim birazcık. Şimdi bunu size önceden söyleyeyim. Garantisini alayım mı? Sonra bana gelip burada lağ loğa yapmayın. Yok beyefendi yok. Ben dikkat ederim bunlara. Yani ben çünkü e, ben tam deliğini tutturuyorum. Yani delikte tutturma rekoru var hatta bende. Elimde Guinness rekorlara girmiş. Yani ben bir sağlam sıçarsam iyi sıçarım, onu bilin. Yani ben test çözerken hiç affedersiniz sıç, yani bir yere sıç hiç sıçratmam yani. Sıçarken hiçbir yere sıçratmam. Yani bunu emin olun, size buna güvencesini verebilirim. Kardeşim ben namazımı kılacağım da şimdi hangi ile göre kılacağım ya? Uçak her zaman hareket halinde. Ya ne yapayım yani? Aha muavin. Muavin Bey bir şey söyleyeceğim de. Yani şimdi ben namazımı kılacağım. Ama namazımı nasıl kılacağımı da bilmiyorum. Çünkü uçak her zaman hareket halinde. Hani böyle bir şey olamaz. Şimdi ben gideyim Kars'ta namazımı kılayım. Bakayım Edirne'de e, ezan okunuyor. Yani namazım da kabul olmayacak. Yani onun için şimdi ben ne yapayım, bana söyleyin ya. Efendim tabii ki uçak hareket anında illere göre biliyorum, ben de biliyorum yani namaz vakitlerinin hangisi olduğunu. Siz de tövbe tövbe bugün mü buldunuz ya? Yani siz de bugün mü buldunuz namaz vakitlerini şey yapayım. Her ile geçtiğimizde hangi ezan okunursa ona göre kılın o zaman. Yani bana bu sorularla girmeyin lütfen. Yani bu sorularla bana gelmeyin lütfen. Kardeşim ne nereden bileceğim ya? Ne nereden bileceğim ya? Ya ben, biz bilmeyeceksiniz. Kim bilecek kardeşim, bunu söylemişsin bize. Biz bilmezsek kim bilecek? Şimdi ben gideyim namazımı kıla, kılacağım, sonra gideyim kaza olacak. Sonra günaha gireceğim. Lütfen yani bak. Ben bir Müslümanım, bunu biliyorsunuz. Ve ben bir İmam Hatip öğrencisiyim. Altını çiziyorum. İmam Hatip öğrencisiyim. Heceledim bilerek anlayın diye. Yani sonra bana gelip burada demeyin ben bilmiyorum. Yani lütfen ben bilmiyorum demeyin bana. Lan kaç saat olduk daha gelmedik ya. Saat kaç oldu ya? Bilmem ne kadar saat oldu. Bu kadar da olmaz. Anam. Ne oldu lan öyle?
Ne oluyor oğlum, deprem mi oluyor? Lan bu uçak hangi hayvan kullanıyor? O hangi pilotu? Onun ağzını burnunu kıracağım benim. Oğlum o ne lan öyle deprem oluyor zannettim bildiğin. Nerede lan, nerede lan bu? Nerenin lan burada pilotu? Nerenin buranın pilotu? Lan Movin! Movin! Lan Movin gel buraya gel. Gel gel, senin de ağzına sıçayım, gel buraya gel. Gel. Gel lan buraya. Efendim pilotumuz sağdaki koridorda. Ama lütfen oraya girmeyelim. Çünkü orası özel bölgemiz. Yani lütfen pilotla konuşmamız imkansız. Bunu söyleyeyim size. Yani bir de uçak anındayken pilota A bile diyemezsiniz. Bunu söyleyeyim size. Yani yanına bile yaklaşmayı düşünmeyin bile. Onu söyleyeyim size. Oğlum bak benimle böyle laka lukala konuşma. Vallahi ağzının üstüne tekmeyi yersin. Ağzının üstüne tekmeyi yersin. Sen kimle konuştuğunu bilmiyorsun. Sen kimle konuştuğunu bilmiyorsun. Sen bir meslek lisesi öğrencisiyle konuşuyorsun. Vallahi bak yoksa ağzının üstüne kırarım seni. O pilot nerede lan o pilot? Onu da ağzına sıçacağım. Ben geliyorum, beklesin o.